1 kilo baklavalık un, 1 adet yumurta, su, tuz, 1 bardak haşhaş ezmesi. Şerbeti için ise efendim 4 su bardağı su, 5 su bardağı şeker ve limon. Buyurun.
Şerbeti koymalı mıyım?
Yarım kilo unu şu anda iki aşama yapıp hazırlayacaktık ama biz çok bugün trafik inanılmazdı İstanbul.
Hı. Hı hı.
İzmit'te yağmur yağdı ama İstanbul boğuldu trafikten.
Evet ya, ben evden gelemedim vallahi şuraya.
1 kilodan yarısını hazırlayacaktım, biraz dinlendirecektim ama şey kaldığımız için biraz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için şimdi yarım kilo un, bir tane yumurta, bir çimdik kadar tuz kabımın içerisinde şimdi su ekleyerek bir hamur elde edeceğim.
Allah razı olsun. Su verenlerin bol olsun. Afiyet olsun.
Şöyle güzel yumuşacık bir yumurta, evet, birazcık tuz ve suyla, başka bir şey yok.
Bir yumurta koydunuz sadece. Tuz. Hmm.
Eskiler içine işte yağ koyar, yoğurt koyar, işte sıvı yağ ekler, bunda yok.
Hı hı. Hı hı.
Sevgili takipçilerimizin ve izleyicilerimizin kaçırmaması gereken küçük bir nokta olacak şerbetle ilgili. Her zaman tatlı yaptığımızda şerbetimiz bazen şekerlenir, bazen bozulur.
Hı hı. Hı hı.
Orada küçücük bir nokta var. Aman diyeyim kaçırmayın çünkü inanılmaz.
Hı. Ne o nokta?
Buz.
Buz mu koyacağız?
Evet.
Hmm.
Su ve buz.
Enteresan.
Evet.
Buzu ilk defa duyuyorum şef. Bu ne yapacağız buzu?
Bu bir ilk.
Ben de ilk defa.
Kaynadıktan sonra mı koyacağız?
Hayır, şerbetimiz oluşmaya başlayacak. En son bir tane buz, 2 yemek kaşığı suyla birleştirip kaynayan şerbetimizin içine atacağız. Birlikte 2 taşım kaynatıp indireceğiz.
O kadar.
Bunu bir sene saklayın. Bal olarak saklayın. Reçel olarak saklayın. Kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Evet.
Ay, harika, buza bak. Hmm.
Önce geçmiş olsun size. Yani küçük bir, evet maşallah.
Teşekkür ederim. Geçti gitti vallahi, bomba gibiyim. <laughs> Geçti gitti, süperim.
Maşallah. Süpersiniz.
Ne derler? Hastayım dedikçe hastalık gelirmiş efendim. İyiyim dedikçe de iyilik, güzellik gelirmiş. Biz iyiyiz efendim.
Evet, kayınvalidemin lafıdır o. Hayatta kesinlikle ben hastayım demez.
Benim annemin lafıdır. <laughs>
Hep iyiyim, çok iyiyim, mutluyum, çok iyiyim dedikçe dedi.
Hı hı. Aynen öyle. Ayakta olduğumuz sürece bence iyiyiz ve bu güzelliğin kıymetini bilmek gerekiyor.
Aynen. Aynen öyle.
Her zaman söylemiş olduğum gibi insan gerçekten hastalığını kaybettiği anda, iyi halini, sağlığını kaybettiği anda anlıyor ne kadar kıymetliymiş, ne kadar güzelmiş diyoruz.
Sağlığı.
O yüzden siz siz olun efendim.
Aynen öyle. Çünkü bir de böyle bir takıntı oluşmaya başladı. Her şeyde eldiven kullanılma.
Hı hı.
Baklava gibi böyle hamur işlerinde eller yıkanıp da giriliyor.
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi 4-8 bezeyi ayıracağım bunu.
Hı hı.
Biraz bekletip dinlendirirsek çok daha güzel olur.
Bence de. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu.
Evet. Şöyle 2, 4, 6
Bu böyle çok incecik açılacak bir baklava değil galiba, değil mi şefim?
değil. Evet. Dörtlü dörtlü açacağız.
Hı hı.
Ta Konya'nın değil mi?
Evet, Konya'dan geldi. Afyon'dan, özür dilerim.
Afyon pardon.
Afyon'dan.
Biz Afyon'a gitmemiştik.
Yanlış mı söyledik?
Evet. Biz Konya'ya gittik.
Nermin Konya'ya gitti ya. Evet, doğru.
Afyon'a.
Hı hı.
Afyon'a ben seninle gelecektim. Ayten şey.
Evet, birlikte gelecektik. Hatta aradım seni oralardan dedim. Buralardadır şimdi.
Oraya 5 mi koydunuz?
4.
Burada 3 kaldı.
4, 4.
Neyse.
Önemli değil.
Hı.
Biri altına boş, biri üstüne boş.
Hı hı. Tamam o zaman biri az kaldı.
Heh, sıkıntı değil. 4, 4 de koyabiliriz. 5, 5 de koyabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Sıkıntı değil.
Evet. Ne yapıyoruz hepsini böyle?
Şimdi dörder dörder hafifçe önce bir açıyoruz.
Hı hı.
Şef nişasta da geldi.
Evet, nişasta eklemedik.
Yapıştı.
Önemli değil.
Cevizli, haşhaşlı bir baklava yapıyoruz.
Tereyağımızı da eritebilir miyiz?
Şöyle yapayım ben.
Tabii ne kadar vereyim şef?
Hayır, koymadık malzeme listesine değil mi?
Yani 2-3 kaşık kadar.
Hemen onu da söyleyeyim. Ha, buz geldi, süper. Alalım buradan. Teşekkür ederiz. Buzumuz geldi.
Tahmini ne kadar vereyim Ayten Hanım şeyi?
2-3 kaşık kadar olabilir.
Hemen hallettim.
Ne kadar koyuyoruz şu an Serpil'cim?
Tahmini 3 yemek kaşığı kadar.
3 yemek kaşığı kadar
3 yemek kaşığı tereyağımızı koyduk. Ekstradan nişasta ekledik.
eritme.
Bunlar malzeme listesinde olmadığı için belirtelim ki ekran başındaki izleyicimizin aklı karışmasın.
Tamam.
Not ederken efendim 3 yemek kaşığı tereyağımızı ve bir kase nişastamızı da not etmeyi unutmayınız efendim.
Şöyle bıraktım.
Olmazsa olmaz tabii ki baklava deyince nişasta ve yağ ilk başta akla gelen iki önemli
Nişasta. Evet.
Şunu aldım.
etken madde.
Lütfen.
Şunu da alayım.
Ben şey alayım, tepsiyi izin verirseniz.
Makarnayla ben ekmek yerim mesela. Doğru söylüyor şefim.
Ayten şef bunu böyle bu kadar bıraktım. Şey yapmamak için yakmayayım.
Olur, yeterli.
Değil mi?
Bıçak alabilir miyim bir tane?
Hemen verdim size. Şunu vereyim daha rahat kesin.
Doğru söylüyor şefim.
Mermer kes çizilmiyor, rahat kesin.
<laughs>
Rahat kes.
Vallahi rahat ol. <laughs>
Mermerimiz yanmaz, yapışmaz. Maşallah diyelim de yine. Tabii ki. Efendim, 4 bezemizi nişastayla
Şunu yağlar mısınız rica etsem?
Hemen.
biraz büyütüp merdaneyle açtıktan sonra oklavayla güzel incecik bir hamur yapıyoruz. Onu da böyle arada bir nişastalayarak büyütüyoruz. Masalar böyle sığmaz oldu bize efendim.
Evet, size bir ek masa lazım sanırım yan tarafa şöyle.
Şef kaynadı.
Efendim canım. O devam edecek daha.
Daha ne yapalım şefim?
Buz. Şimdi değil.
Hangi stüdyoda bu kadar büyük tezgah gördünüz?
Nermin'in Enfes Mutfağı.
<laughs> Bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Doğru söylüyorsunuz.
Şöyle. Hemen tamamdır.
Her yerde olursa o zaman olmaz.
Olmaz, doğru.
En büyük farkınız, tarzınız.
Farkımız tarzımız. Evet, sloganımızla yola çıkmış <laughs> bulunmaktayız.
Farkımız, tarzımız.
Farkımız tarzımız.
Ben bundan 20 yıl önce ilk Kanal 7'de çalışmaya başlamıştım.
Hı hı.
O zaman hemen hemen bunun iki misli büyüklüğündeydi ama seyirci alınıyordu o zamanlar.
Evet tabii.
Seyircili oturacak yerler vardı.
Pandemi yoktu. Serpil, şunları şuradan alır mısın sana zahmet? Her şeyi oradan.
Dur bir dakika canım, hemen alıyorum.
Biraz şunu büyüteyim rahat rahat kartları ve merdaneleri.
Şimdi.
Elimiz hamura değmezse o gün stresimiz gitmez.
Rahat edemeyiz. Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, kalan parçalarımızı da şu şekilde aralara şöyle size mesafe bırakayım. Hafif hafif.
Bak sunucu açamıyor kadın. Yeri dar.
Yerim.
Yerim dar.
<laughs> Dar alanda bu kadar paslaşmalar. Yok yok, güzel açıldı.
Hamuru çok güzel oluyor bu. Şimdi normalde baktığımızda annelerimiz şimdi söylüyor, ben içine işte annem kızdı akşam bana.
Ne kızdı?
Kızım diyor içinde yumurta yok, yoğurt yok, sıvı yağ yok. Nasıl açılacak o hamur? Rezil olacaksın orada.
Böyle kaynasın.
<laughs> Evet.
Haşhaş.
Şimdi haşhaşımızı, inanılmaz güzel de kokuyor.
Hı.
Ben şunu çok merak ediyorum biliyor musun?
Evet, onu gerçekten evet.
Çok samimi söylüyorum. En merak ettiğim şu an şerbetin hani yoğunluğunu Nermin diyor ya, hem öyle olacak hem şekerlenmeyecek ve bir yıl saklayabilirsin.
Ney? Hı. Buz koyacağız. Hı.
Evet, şu an merakla bekliyorum.
Buzun tutucu özelliğinden bence.
Hı hı.
İçinde kristalleşmeyi önleyecek. Öyle şimdi.
Şöyle duvağını kapatıyoruz şimdi.
Hadi bakalım. Kapatalım. Eller nişastalı unlu. Mutfak mis gibi nişasta, un, yağ, şerbet kokuyor efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün çok lezzetli tarifler var Ayten Şefimle beraber. Sizler için en güzelini, en şık olanını efendim altını çiziyorum. Çünkü biliyorsunuz önce göze sonra mideye hitap edecek. Bizim damak şeyimiz de bu yönde. Yani ben sunumu güzel olan bir şeyi çok seviyorum.
Evet. Aynen.
Hem gösterirken hem paylaşırken ama böyle birazcık sunumunda kaymalar falan olsa o zaman diyorum ki kaldır bunu Serpil. <laughs> Çok iyi olmadı. Kaldır. İçi de dilimde tutamam yani. Beğenmediğim bir şeyi de söylerim yani.
Ama takipçiler de sizi böyle seviyor her şey.
Yüzümden, aynen yüzümden kaşımdan anlarlar onlar benim beğenip beğenmediğimi, artık Yüksel bile anlıyor yani. Yok diyor, bunu beğenmedin diyor.
Bu güzeldir. Bir de benim damak zevkime güvenirler. Ben beğenmediysem kimse yapıp yemez yani. Bir de öyle bir şey de var. Oh, ne güzel kestiniz.
Ben de aynı şey, yemediğim hiçbir şeyi başkasına da ikram etmem.
Kesinlikle.
Başkasına da pişirmem.
Olması gereken şefim.
Aynen.
Havuç dilimi, haşhaşlı, cevizli, muhteşem bir baklava yaptık.
Çok pratik kesme yöntemi. O yağın altını ısıtabilir miyiz?
8
Size
Tabii şef.
bezeden 4, 4, 4, pardon 4, 4, 8, 12.
ısınsın. 4, 8, 12.
12 bezeden birisi üçlü kaldı bizim. Ayırdık bezelerimizi ve sonrasında üst üste nişastayla koyup açtık. Ara katlarına haşhaşlı ceviz karışımından koyduktan sonra yağ ile birazcık gezdirdik. Şimdi en son aşamada üzerine yağ koyup kaç derecede pişireceğiz?
180 derecede yavaş yavaş şöyle güzelce içini dışını.
180 derece önceden ısıtılmış fırında alt üst bir ayardım şef.
Evet. Alt üst, evet.
Tamam, hemen gönderiyorum efendim.
Gönderiyoruz. Yağ dökeceğiz.
Yağ.
Yağlayacak mıyız?
Yağlı dökeceğiz.
Şef, siz ellerinizi yıkayın, ben buraya alayım.
Buyurun. Evet.
Hemen yağımız
O zaman
Tamam, hemen.
da eriyene kadar.
yağını döküp kısa bir reklam arasına gideceğiz. Hemen ben yağını alayım oradan, döküvereyim.
Al canım sen. Sıcak mı?
Yanar mıyım?
Yok, yanmaz.
Yanmaz mıyım? Yanmam, yanmam ya. Allah bizim gibi güzel insanları yakmaz inşallah. Şöyle efendim üzerine bir kaşık yardımıyla yağlıyoruz. O çok beyaz kısmını almıyoruz ki üstü kararmasın, değil mi şefim?
Evet. Artık yanmıyorsa sıkıntı yok demektir.
Artık yanmıyor, sıkıntı yok. <laughs> Artık korkmuyorum.
Rahat ol.
<laughs> Rahatım.
Allah'a sen.
<laughs> Ay, çok iyi bugün benimle uğraştır Serpil.
Çok uğraş. Senle bugün var ya.
Gördüğünüz üzere veriyoruz efendim. Bu nasıl bir güzelliktir? Bakar mısınız yani?
Aman ne korkacağım.
Of. Mutluluk yani.
Şey bak koyuluğuna bak Nermin, ben sevdim onu ha.
Gerçekten. Acaba buz mu yaptı bu koyuluğu?
Evet.
Evet.
Çok güzel yapıyor. Ve bakın pırıl pırıl. Yeşil fıstığımız var mı?
Vallahi olmaz.
Korkuyorum. <laughs>
Nermin.
Yani ya korkmayın dedik ama <laughs> yavaştan korkun bence.
Hiç korkmuyorum. Şimdi tepsiyi alıp yürüyor.
Kuzu diyoruz ya, kuzular birazcık.
Serpil getirdi verdi elime.
Bak bak fıstığa saydırıyor şu an.
Eyvah. Eyvah.
Rahat ol.
Vallahi korkuyorum artık bir şey.
Şefim bir şey soracağım.
Ben korkuyorum.
Haşhaşla fıstık yakışmaz mı?
Yakışır. İnanılmaz yakışır.
<laughs> Sen gidiyorken biz geliyorduk efendim.
Çok yakışır. O aralardaki süper.
Yüksel Bey'in
Bakın şimdi ekrandan.
bir şey söyleyeceğim. Yüksel Bey'in asıl mesleği şey, mühendis kendisi. <laughs> Ama burada bu işi yapıyor. Artı yemek editörlüğü yapıyor yukarıda. Ona o
<laughs>
Çok güzel şey.
yakışır mı diyor şimdi sunucumun kulağına.
Ha, senelerdir ben bu işi yapıyorum. Neyin neyle yakıştığını çok iyi biliyorum. Canikom.
Rahat ol mühendis bey.
Ha.
Çekti mi? İyicene suyunu
Nasıl
Çekmek üzere.
çeksin.
güzel ekran görsel şov harika efendim. Baklava tepsisi sıcak olabilir. Kalplerimiz de sıcak olsun efendim. Döndürüyoruz. Efsane lezzetler, güzellikler sizlerle efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda gerçekten börek tadında efsane bir baklava oldu bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.